Yani açıkçası tabii ki gereksiz şeyler, yani detaylar bizi ilgilendirmez. Yani sonuçta 6-8 bavul gelen arkadaşınız da var. Efendime söyleyeyim kendi yapan da var eriştesini, yapmayan da var. Ama biz o netice itibariyle onların sofraya nasıl geldiği, nasıl şekillendirildiği, nasıl pişirildiği, lezzetin nasıl katıldığı ve bize nasıl servis edildiğine bakıyoruz. Bu arada puanlar birbirine çok yakın, onu da söyleyebilirim. Sonuncuyla dördüncü arasında 3 puan, dördüncü ile üçüncü arasında 1 puan, üçüncü ile ikinci arasında 2 puan fark var yani, öyle söyleyeyim size. Makas çok da açık değil. Şimdi biliyorsunuz her hafta artık bu senenin ilk kurallarından bir tanesi bizim belirlediğimiz bir yemeği yapması idi gelinlerin. Geçen hafta profiterolle başladık sezonun ilk haftasında. İkinci haftamızda gelinlerimizden ana yemek olarak mangal istedik. Mangalda ne pişireceklerini ise onların tercihlerine bıraktık. Külbastılar gördük, antrikotlar gördük, hatta fahita bile gördük. Şimdi kayınvalidelerinize tek tek soracağım. Sizce bu haftanın en iyi mangalını hangi gelinimiz yaptı diye. Nurcan Hanım'dan başlayalım. Size göre bu haftanın kendi gelininiz hariç birini söylemek durumundasınız.
Kendi gelinim haricinde.
Haricinde sizce en iyi mangal kimdeydi?
En iyi mangal sizin etinizi beğenmiştim.
Evet, hepinize tek tek, evet,
Bir de tatlınızı beğenmiştim.
Peki et
tek tek nasıl yiyeceğinizi
Evet.
olarak mangal en iyi Ayşe'nin de dedi.
sordum.
1 artı Ayşe'ye geldi mangal için. Neslihan Hanım'a göre.
Ben de Zeliha Hanım gelininkini beğenmiştim.
Teşekkür ederim.
Neslihan Hanım da en iyi mangalın Ayşe'de olduğunu, piştiğini söylüyor.
Afiyet olsun.
Nadide Hanım.
Ben de Zeliha Hanım'ınkini beğenmiştim.
Öyle mi?
Evet.
Gelininin ve tabii ki Zeliha Hanım'a da soracağım.
Ben de bana yanık gelmediği için
Özge'nin.
Teşekkür ederiz.
Özge'nin eti güzeldi.
Şu ana kadar 3 kayınvalidemiz söyledi.
Afiyet olsun.
Zarife Hanım'ınkini de duyalım. Bir şey değişmeyecek ama.
Yani evet şeyinkiydi.
Ayşe'nin mi?
Ben erişte.
Arkadaki.
Ayşe. Evet, bu haftanın en iyi mangalını yapan Ayşe gelinimiz oluyor.
Eriştesi.
Alkışlayalım. Tebrikler. Gerçekten güzeldi. Ama eminim Özge yapmasaydın kapışırdınız.
Ama puanları da 4 aldım.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Çünkü ben de ikinizin arasında gittim geldim.
Özge'de
Ama bana göre en güzel et seninkiydi.
Ya.
Mangal eti olarak.
Ya ben çok üzüldüm.
hani
Ya ben
Gerçekten.
çok
şöyle bir durum var.
Seninki de
Bir
emindik yani
güzeldi.
tarafı
çok emindik.
Benim için ikinci sıradasın et olarak söylüyorum.
karamelize olmuştu ama güzeldi. Çok güzeldi.
Gerçekten çok emindik yani sosumuza, ama o da biliyor.
Gerçekten çok güzel. Tam bir mangal performansı. Ben halbuki karışık ızgaralar falan filan bekledim. Gelmedi kimseden. Olsun ama şimdi esas neticelere geçiyoruz. Seni tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ve maalesef söylemekten hiç hoşlanmadığım bir sonucu açıklayarak başlıyorum büyük finale. O da haftanın beşincisi sevgili seyirciler. Bizlerden en düşük puanı alarak 15.000 TL'ye veda eden ilk isim 23 puanla maalesef sen oluyorsun Duygucum. Bu puanın 18'i kayınvalidelere ait. Ben sana 5 puan vermişim. Eline emeğine sağlık.
Afiyet olsun.
Ve geldik dördüncümüze. Maalesef üzgünüm. Ama o da Duygu gibi 15.000 TL'yi maalesef kaçırmış. Aldığı puanlar ödülü kazanmasına yetmemiş. O isim Özge sen oluyorsun. Şu eti yapsaydın var ya.
Evet. <laughs>
Bak eminim kayınvalidelerden yüksek puan alacaktın.
Aynen. Evet. Gerçekten de.
Evet, teşekkür ederiz.
Ama puanlarını merak ediyorsundur herhalde.
Yani biz çok büyük umutlarla gelmiştik ama nasibimize
Evet, merak ediyorum.
Kısmet değilmiş.
yokmuş. Evet.
Sen de 20 puan almışsın kayınvalidelerden.
Teşekkür ederiz.
Ben sana 6 puan vermişim. 26 puanla maalesef etini yakmasaydın ama gerçekten.
Olsun, ana olarak kaldı. Sağlık olsun.
Evet, bizim
Teşekkür ederim.
İyi ki tanıştık seninle.
için güzel bir
Senin de eline
Aynen.
anıydı.
emeğine sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok cici bir kayınvaliden var.
Teşekkür ederiz.
Ve geldik üçüncümüze. Fena puan almamış ama yetmemiş sevgili izleyenler. 15.000 TL veda eden bir diğer isim ki o 15.000 TL'yi bir hatırlatalım sizlere. İşte bu ödül için yarıştı gelinlerimiz. Bir tanesi birazdan arkadaşlarımız sonrasında takdim edecekler. Korona sebebiyle şu anda veremeyeceğiz ama çıkışta 15.000 TL'sini alıp gidecek. Ama gidemeyecek olan bir diğer isim Ayşe sen oluyorsun. Çok sempatik, çok tatlı bir kızsın.
Teşekkür ederim. Ben de çok sevdim.
Hanımsın ama işte 27 puan aldın sen de. Kayınvalidelerden 20 puan aldın Özge gibi. Ben ise sana 7 puan vermişim.
Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık senin de.
Bize çok düşük verdiler. Kayınvalideler.
Maalesef hep söylüyorum ilk iki gün şu düşük puanları kullanmayın diyorum.
Evet.
Gene dedim, gene olmadı. Ve geldik iki finalistimize. Salı günü yarışan Gamze. Bursa'dan geldi 8 bavulla. Çeri domateslerinden karamukuna. Çarşaf böreğinden özenle bözenle hazırladığı garnitürlerine kadar ve en sıkı rakibi bugün yüksek puanlar aldı. Hatta ondan daha yüksek puanlar aldı puan olarak. Ama totalde bakalım Gülseher mi, Gamze mi daha fazla puan almış? Tabii benim puanlarım da var. Ne oldu ya? Ne kaçırdım?
Şaka gibi bir iki finalist kalmıştı, o yüzden <laughs> çok güldüm.
Şaka gibi iki finalist. Ne için söyledin Allah aşkına açıkla.
Yani birisi
Söyle söyle.
<laughs> ya gerçekten Zarif Hanım olsa ben çok üzülürüm. Gerçekten çok üzülürüm yani. <laughs> Ay kendi alımadığıma zerre üzülmedim ama Zarif Hanım olsa çok üzülürüm.
Onlar olursa üzülürsün birinci.
Evet, üzülürüm.
Ben de üzülürüm Zuhal Hanım.
Yok, yalan
Senin
Hayır
söyleyemeyeceğim.
üzüleceğini ben de tahmin
gerçekten.
Ay sizin üç şey kompostanıza mı üzülüyorsunuz?
ediyorum da.
<laughs> Sadece komposto değildi hanımefendi.
Komposta, hayır canım komposta şeye mi giriyor, yemeğe mi giriyor?
Keşke siz de komposto yapsaydınız. Keşke yapsaydınız. Yani benim kozlu öğrenmiksime komposto diyor.
Komposta yemeğe mi giriyor? 11 çeşit yapmış, 3 tane komposta yapmış, o 11 ediyor.
Patlıcanı koymuş.
O kadar emeğe o bir tane şey yeterlidir.
Hanımefendi etinizdeki o kuyruk yağlarını çiğneyememiş kayınvalidem, yutamamış.
Sizin bugün, sizin kayınvalideniz onu bilerek verdi. Hiç kimseye doğru düzgün çok şey vermedi.
Köftedeki kuyruk yağları takılmış buraya, yutamamış.
Peki bir şey
Kayınvalideniz
Vermedi.
söyleyeceğim.
zaten hiçbir şeyi
Şaka gibi iki
Hayır
beğenmemiş
finalist dedin.
sizinki de yutamamış.
ki.
Kimseye
Bir saniye dur.
O köfteyi hiçbiri
doğru
Gamze.
Hayır yok, ben ona
çok
yutamamış.
bir şey demiyorum da ben
vermedi.
Bir saniye.
kayınvalidenizin...
Yani
Kaynamayın durun. Neden Gamze'ye de şaka gibi iki finalist? Hadi onun patlıcanına şuyuna buyuna şaşırdın. Ya Gamze için çarşaf börekleri falan açtı.
Yani Gülser alırsa
neyim hafifti ya da neydi?
yok hafiflik olarak değil.
Neydi
Neden şaka gibi
Ya
o zaman?
iki
Neye
öyle bir konuşuyor ben şu an
finalist?
şaşırdın?
cümlelerimi çok seçerek kullanmak istiyorum. Oradan buraya geleceksin diye böyle bir tırsmadım değil yani.
Yok sen de böyle geliyorsun.
<laughs>
Biz de tırsıyoruz senden.
Şey değil.
Evet kızlar yapmayın.
Evet.
Tatlı tatlı ayrılalım. Güzel hatıralarla ayrılalım isteriz hepimiz.
Lütfen herkes yorum yapıyor. Evet.
Hepiniz adına. Ve geldik birincimize. Programımızın yeni sezonunda ikinci haftamızın finalisti, şampiyonu, 15.000 TL'nin sahibi.
Ben olursam çifte telli oynayacağız Zuhal Hanım.
Öyle mi?
Evet ve o çifte telli.
Sen olursan ne oynayacağız?
Biz Ahıska
Evet ona da sorun.
Ahıska yöresi.
oyunu.
Bilmiyorum, öğretirsin sen
Evet ve
Evet.
bana.
şunu istiyorum. Rüyalarında bile o melodiyi duysunlar bugün. O 8-9 veren kayınvalideler. O beni izlerken o terlerimi gerçekten söylüyorum.
O kadar çatlatma.
Böyle kabus gibi girsin rüyalarına o çifte telli.
Evet, birincimizi açıklıyorum efendim. 15.000 TL'nin sahibi Gamze kazandı. Tebrikler Gamze. Seni alayım kayınvalidenle yanıma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.